Ben bayramları sevmiyorum anne. Bugün bir bayram sabahındayım. Yıllardır yaptığım gibi erkenden kalkıyorum. Geceden kalma bir huzursuzluk var içimde. Adını koyamadığım anlamsız bir boşluktayım. Çocukken de böyle mi uyanırdım bayramlarda anne? Alışkanlık olsa gerek. Çocukları namaz için uyandıramadım, gurbetteler. Dualarımla kapıdan yolculayamadım. Abdest alıyorum acele, Kur'an okumak için. Can parem babamın bayramını kutluyorum dualarımla. Tıpkı eskiden senin yaptığın gibi anne. Her bayram sabahı dinlediğim tek şiirimi dinliyorum özenle. Başlıyor acı bir uzun hava çalmaya. Duygularımı nasıl da anlatıyorum bir bilsen. Şiirimi sadece kendim için yazdım anne. Emanetteki gözyaşlarımı bırakıp ağlıyorum sessizce.
Sessiz ağlamak yetmiyor, hıçkırıyorum. Biliyorum sen de ağlıyorsun bu sabah anne. Hissediyorum şişmiş gözlerimi. Ama engel olamıyorum bir türlü ağlamama. Çocukluğum geliyor bir an gözlerimin önüne. Buruk bir tebessüm dökülüyor dudaklarımdan. Hatırlıyorum da nasıl kalabalıktı evimiz, nasıl telaşlı. Artık kimse yok. Telaş yapma bu sabahta anne. Düşünüyorum, düşünüyorum bayram ne demekti çocukken benim için. Yeni elbiseler giymek, el öpmek, harçlık almak içindi. Harçlıkları sayıp sevinmekti. Belki de babamın elimden tutup gezdirmesiydi. Yaşadığım bayramlar böyleydi çocukken. Neden şimdi sevinemiyor, gülemiyorum anne? Söyleme, söyleme, aslında cevabını biliyorum sorularımın. Ama kendime bile itiraf edemiyorum. Bayramları artık böyle yaşamaktan, yalnız kalmaktan korkuyorum anne. Biliyorum, biliyorum eli öpülesi babamın sonsuzluğa gittiğini. Biliyorum, elini öpemediğim babamın gelmeyeceğini. Biliyorum, elimi öpecek kimsenin hiç gelmeyeceğini. Kendime söylerken bile bu gerçekleri, canım yanıyor, yüreğim kanıyor anne. Anlıyorum artık içimdeki karanlık boşluğu, durmak bilmeyen gözyaşlarımı ve anlam veremediğim huzursuzluğu. Çocukken sabırsızlıkla beklediğim bayramları artık ben hiç sevmiyorum anne. Kabrine nurlar yağsın anne.